Öncelikle merhabalar. Ben Elif. Bugün sizlere web sitesi projem olan Yurt Otomasyon Sistemi'nden bahsedeceğim. Yurtlar projemizin genel amacı öğrencilerin barınma, takip ve yönetim işlemlerini dijital bir sistemde kolay ve hızlı bir şekilde yapabilmesini sağlamak. Yurt otomasyon sistemimizin ana sayfasına baktığımız zaman iki panelden oluşmaktadır. Öğrenci giriş ve yönetici girişi olarak. Menülerimiz olarak giriş, oda bilgileri, profil bilgileri, duyurular, mesajlaşma, izin talep menülerimiz bulunmaktadır. Ana sayfamızın giriş kısmında 3 tane butonumuz var. Kayıt ol, giriş yap ve idari giriş. Kayıt ol kısmımızda öğrenciler ad, soyad, okul bölüm, telefon ve mail adresleri gibi bilgilerini girerek kayıt olabiliyorlar ve kayıt olduğu bilgilerle giriş yapıyorlar. İdari girişte idari personellerimize ID ve şifre otomatik olarak veriliyor ve bu şekilde giriş yapabiliyorlar. Öğrenci panelimizde giriş ekranı, profil bilgileri, oda bilgileri, yemekhane menüsü, izin talepleri, arıza bildirim, duyurular, öğrenci ile yönetim arasındaki iletişim menüleri bulunuyor. Burada da baktığımız zaman öğrencinin kayıt olduğu zaman verdiği bilgiler otomatik olarak sisteme yükleniyor ve oda arkadaşları bilgilerini de görebiliyorlar. İşte günlük yurttaki menüleri görebiliyorlar. İşte odalar hakkındaki bilgileri görebiliyorlar. Yönetici panelimizde giriş yetkisi, yurt ekleme düzenleme, yeni öğrenci ekleme, kayıt formu, arıza kaydı yönetimi, izin sistemi, duyuru panelleri var. Burada yurt doluluk oranlarını grafiksel olarak görebiliyorlar. İzin taleplerini görebiliyorlar. Gelen arıza bildirimlerini ve beklemede olan izin taleplerini, yurdun doluluk oranlarını, öğrenci yönetimini falan hepsini görebiliyorlar. Akıllı bildirim uyarı sistemi, yurt içindeki öğrenci, yönetici ve personelin önemli duyurular, acil durumlar ve günlük işler hakkındaki anlık, otomatik ve günlük bildirim almasını sağlıyor. Yani örnek olarak öğrenci izin süresi uzatılmadığında sistem otomatik olarak uyarı üretebiliyor. Yönetici tarafından eklenen önemli duyurular öğrenci panelinde bildirim olarak gösteriliyor. Bildirimler olarak e-posta veya SMS olarak iletilebilir. Bildirim kayıtları yönetici panelinde tutuluyor ve raporlanabilir oluyor.
Sağlık ve acil durum sistemi. Yurtta meydana gelebilecek sağlık sorunları veya acil durumlarda öğrencilerin yönetici ve ilgili bildirimlerde hızlı, anlık ve doğru bir şekilde bildirim yapmasını sağlayan güvenlik ve müdahale sistemi. Yani öğrenci isteğe bağlı olarak kan grubunu, alerji durumunu, kronik hastalıkların durumunu, düzenli kullandığı ilaçları sisteme yüklüyor ve bilgiler sadece yetkili kullanıcılar tarafından görüntülenebiliyor. Yapay zeka destekli oda yerleştirme sisteminde öğrencilere formlar veriliyor ve öğrenciler kendi hobilerine, işte kendi hassasiyetlerine göre bilgiler yazıyorlar ve bu bilgiler yapay zekaya aktarılıyor. Genel olarak uyumlu olan, eşleşen öğrenciler aynı odaya konuluyor. Yani otomatik olarak odalara atanıyor gibi bir şey. Ortak alan ve rezervasyon yönetimi. Etüt odası, çamaşırhane, çalışma salonu ve spor alanları gibi ortak alanlar çevrim içi rezervasyon yapılabiliyor. Öğrenci uygun tarih ve saat aralığını seçiyor ve kapasite kontrolü otomatik olarak yapılıp randevu oluşturuluyor. Genel olarak web sitem bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.